Arkadaşlar, siz de benim gibi geleneksel tatları seviyorsanız eğer size şahane bir e, haberim var. E, çok tatlı bir paket geldi bana, Antakya Hatay yöresine ait. Ben de yeni tanımış oldum gerçekten. E, böyle doğal ürünleri var. Ev yapımı salçalar, e, Antep fıstığı ezmesi, ceviz reçeli. Birçoğunu ben yeni tadına baktım ve denedim ve gerçekten çok e, hoşuma gitti. Avokado çayını denemedim. Deneyip size storylerde paylaşacağım. Evet. Biber turşusu var. Dolma biber turşusu. Bizim burada pek yapılmaz ama ben e, Çanakkale'deyim biliyorsunuz. Çok hoşuma gitti. Çok değişik bir aroması var. Nar ekşisinin zaten <laughs> ambalajına bayıldım. Evet. Başka neler var? Salçalarımız. Karadut özü araştıracağım. Henüz denemedim, deneyeceğim. Zeytin var. Çok tatlı. Hoşuma gitti. Minik minik böyle. Antakya usulü kahve var. Türk kahvesi. Ee, bunu da denemedim henüz. Deneyeceğim. Ve kurumuş böyle patlıcanlar, biberler. Nasıl gelir Antakya'dan diye merak ediyor olabilirsiniz. Hiçbir zarar görmeden geldi arkadaşlar. Çok güzel ambalajlamışlar, kolilemişlerdi. Eğer sizler de benim gibi doğal tatları seviyorsanız bence sayfalarını ziyaret etmenizi tavsiye ederim.